Bugün arkadaşlar modlu bir Brainrot çal oynayacağız. Arkadaşlar bu oyunu size gösteririm. Arkadaşlar. Arkadaşlar oyunda beleş admin panelleri var. Mesela bende var mı? Yok. Ya nasıl yani? Arkadaşlar modlu bir Brainrot çal oynayacağız. Normal bir Brainrot çalı çok gelmeyecek. Ben o oyunu oynamıyorum. Haberiniz olsun. Ama siz isterseniz tabii ki de oynarım. Abi adam mesela iki dakika kilitlemiş base'ini. Mesela arkadaşlar bu oyunda nasıl mı? Arkadaşlar bakın. Adamın koca tavuğu var. Bu oyunda base'inize böyle rainbow yapabiliyorsunuz ama ben bunu bilmiyorum. Böyle değişik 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 şeyler var. Mesela chicken şeyi var. Chicken dragon var. O neydi? Unuttum adını. Bakın tavuk var. Koca tavuk. Adam onu füze makineye attı. Mesela oyuna yeni gelen bu dönerden var. Döner. Böyle arkadaşlar şu an oyunum çok pis kasıyor. Niye? Çünkü bunu bayağı oynayan kişi var. Arkadaşlar. Mesela şu hopa geldim. Banner var. Admin panel. Abi admin panel nerede? Abi aha bak Lucky Block'lar geldi. Şimdi arkadaşlar adamı görüyor musunuz? Robux olan Banner var. Aslında bu Robux değil. Adam full full makineye tavuk koyuyor. Yazık lan tavuklara. Aa adam. Adam bak görüyor musunuz? Mesela ben bu adamın base'ini açacağım. Ya abi bak Banner'la vuruyor bana. Abi dur vurma Banner'la, tamam mı? Bir şey yapmayacağım şeylerine. Banner'la vuruyor. Chicken, chicken bir şey geldi. beş yüz yüz Q E paramız var. Aa durun. Ben bunda birinciydim. Dur bir. Kendi hesabımıza aktarabiliyor muyuz? yüz K'ya tıkladım. Abi yüz kendi hesabına mı yatırıyorum buradan beleş? Vallahi. Yatırıyorsam mümkündür. Abi bu oyunu oynayın. Tabi yatırılıyorsa. Yatırılıyorsa ben yüz K yatırırım. <laughs> Adam ne almış mesela? Trip trop. Aa trip tropi. Girebiliyorum ki. <laughs> La. Adamın base'i kilitli ve çalamıyor muyum gerçekten? Adamın base'i kilitli, çalamıyorum. Ya abi aç şu base'i. Abi diğerinkine nasıl girebiliyorum? Aha tavuk, tavuk, tavuk. bir milyarlık tavuk. Tavuk. Tavuk severim. Dolma yerim. Base'imi bu tavukla kaplarım. Arkadaşlar şimdi base'ime bir güzel kilitleyeyim, tavuğum gitmesin. Tavuğumu çalmayın. Oyunum abi fena pis donuyor. Niye donuyor arkadaşlar? Çünkü abi bakın yeni gelen pet. Abi bakın. Çünkü yeni bir girdi, tavuğu var. Çal tavuk, çal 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 çal. Abi çal da. Bu ne? Bu ne abi? Buradaki mi? Buradakinde mi ne? Abi şu arkadaşlar şu an oyunum çok donuyor. Aa! Ya minik tavuk gel. Minik tavuk aldım. Tavuklarla dolduracağım. Size söz verdim. Tavuklarla dolduracağım base'imi. Hayır gitme tavuk. Aldım. Aldım ki tavuk. Ama minyon cat koca tavuk. Aa abi ben bundan çok istiyorum. Ama söz verdim size, tavukla dolduracağım base'imi. O ne? Abi ters giden tralalara, los tralala, Johnsu, pudra bir şeydi. Arkadaşlar bakın chicken dinner geldi. Altın chicken dinner. Chicken dinner. Abi mini yavrular nerede? Bana Emir'la vurma bana. Error, error verdi. Tamam. Admin geldi. Abi bak istediğin şeyi spawn edebiliyor edebiliyorsunuz. Abi oyunda. Ve arkadaşlar shop'a geldim. Free'de mi hepsi? Tamam abi free sever. Free yazıyor değil mi? Tıklıyorum abi free. Ne, nasıl free oğlum? İmkanı yok free olmasın. Gelmedi. Hani geldi, nereden anlıyorsunuz? Önüme gelmedi yani. Nasıl free? Önüme gelip abi tıkladım. Free değil. Fake mi? Aa! La burada Robux'un art, Robux arttırma var. Aa! Şaka mı? Abi benim Robux'um bu. Abi benim Robux'um sonsuz Robux. Of.
Abi on olacaktı. Hayır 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 hayır. Abi admin'e gel. Abi shop. Shop. Fake. On. Tamam. Baç. Abi free diyor. Tıklıyorum, niye gelmiyor önüme? Tıklıyorum, niye gelmiyor? Abi bak Lazergun. Banemir Hammer. Aa tavuk. Tavuk. Abi hemen tavukları. Aa. Q A biriktirmiş bunlar, Allah razı olsun. Q A'larını çekeyim hemen. Abi adamın Banemir var. Git. Git. Ben de o Banemir, Banemir'den alacağım. Arkadaşlar şu an oyunum donduğundan alamıyorum. İndeks. Oğlum bu ne? <laughs> En başta Brainrot God var. Abi bu ne? <laughs> Lava. Modrut oluyor diğer oyunlarda. Ama bu oyunda şey var abi. Tıklıyorum. Abi bana ad, admin panelini ver. Abi ben V I P'de olacağım. Admin panelini alacağım. Tavuk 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 tavuk. Üstte de. Üstte de var. Aa üstteki kafasıymış ama. Aa. Abi. Chicken'ımı çalıyor. Chicken. Chicken'ımı çalma. Tavuğum. Tavuğumu çaldı. Tavuğumu çaldı. Yedim seni. Yedim seni, tavuğumu çaldı. Aha geldi önüme. Heh aldım. Aha yukarı geldi arkadaşlar up yazısını. Bakın. Aha arkadaşım geldi. Hapis bastım. Hapis bastım kendime. Niye olmadı? Şimdi dur bir şu çek. Şunu bırak mesela, kendime küçültme bastım. Aa olmuyor. Aa bu ne? Aa, sırtımda kaldı. Görüyor musunuz mu? Böyle kaldı elim. Ha indi. Ha, ne yapabiliyoruz bak. Şimdi tamam da abi. Ya aldık, şey çalışmıyor. Patapim veriyor bize ya. Bır bır patapine ne yapak? Abi o adam istedi bunu. Abi o adam istedi. Ben iki iki x şeyim var değil mi benim? Beklesin arkadaşlar, çalacağız onları. O adamdan onları. Şu Robux ne ya? Abi base'imi sömürdüler. Şimdi yemedim mi ben onları? Şimdi mesela admin var. Admin'de ne yapılıyor? Event başlatılıyor. Aa, kendi base'ine Brainrot şey yapılıyor. Tamam o zaman ben de şey yaparım. Ne spawn edeyim? Aa oyunun en iyi petini spawn edeceğim. Yok ya.
Los Tung Tung Cheetos orkaları orkala. Aha. Şüphetten de var. Libranino trip tralaları tralala. Tralalari ta aa turbo üç bin. Tripi troppi. Aha. Mutasyon. Abi bak. Rainbow. Abi hayır hayır. Abi mutasyon. Rainbow. Aa, tripi troppi tarappa trippa spawn ettim. E çok iyi. Aa, Rebirth. Rebirth var. Ha, Rebirth atabiliyoruz. Ben Rebirth şuradan atılıyor mu? Morph. Rebirth. Aha. Rebirth burada yazıyor. Tık tıklıyorsunuz herhalde. Arkadaşlar mutlu bir Brainrot çaldı. Steal a Brainrot. Daha evet. Oyunda max benim bildiğim on dört Rebirth var. Rainbow oldu. Abi Rainbow oldu. Yes. Rainbow. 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 Wow, wow. Aa, abi buldum Rainbow yapmayı. Beynim kilit. Abi oyunum bozuldu. Şunu alabiliyor muyum ya? Abi ya oyunum bozuldu. Rainbow yaptım, oyunum çöktü. Tavuk mu? Abi kürek var adamda hep. Küreğe niye alıyorsun oğlum? Git kendi şeyine spawn et. Abi şu adamın tavukları gitti. O benden aldı. Tavukların bedelini ödeyecek abi. üç dakika. Aa şey karker karkur spawn oldu. Abi bak görüyorsun rainbow bir base. Gördünüz mü daha, daha önce hayatınızda? Spawn brainrot. Abi trippi troppi tarappa trippa ballerina lol. Abi hayır bunlar değil. Name değil, mutasyon. Rainbow. on milyar. Aa Brezil. Aa Brezil yazıyor bak, çok iyi. Tamam onu bayağı bir sevdim. Normalde Brezilya yazmayacağını sanıyordum. Brezilya yazacak sanıyordum. Türk olduğumuz için. Yani arkadaşlar uh, Nyan, Nyan Cat bile var abi. Şu an ne yapıyorum? Zombiye de tıkladım. Aa, tıklıyorum zombiye. Spawn dedim. E ha bekleme süresi var bunun.
Bakın arkadaşlar, bekleme süresi var. yüz altmış iki saniye dedi. Böyle arkadaşlar, base'ini kilitleyince lazerler bile sapsarı oluyor. Abi bunun rengini değiştirmek istiyorum, şaka şaka. Abi ortaya spawn edebilir. Bu ne? <laughs> Bu ne? Bombardini Tortellini. Tavuk var. Rainbow tavuk. Emir. Emir Rainbow tavuk. Abi Rainbow tavuk da. Abi ben Astralaritas diyorum. Astralaritas. Lastralaritas Emir. Emir Lastralaritas'ın gidiyor. Emir vur bana. Tamamdır Emir. Teşekkür ederim. Lastralaritas'ını çaldırmadın. Aa. Aa, bu adam kolu yamuk öl öldü. <laughs> Neyse Robux. Arkadaşlar böyle. Aa, bu oyunun peti. Aa, aldı adam. Neyse biz kendi base'imize spawn edebiliyoruz. Bunlar bilmiyor. <laughs> Beleşçilik böyle bir şey. Şimdi shop'a gelelim. Shop'tan Banemer'a tıkla. Abi Banemer gelecek misin? Aha ben bu adamın base'ini açmadım mı şimdi? Yemedim mi o tavuklarını? Ya abi bu Robux'lu. Normal Robux. Abi bu oyunda beleş Robux'unuz oluyor ama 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 base açma beleş değil. O çok kötü olmuş. Aa, otuz bir saniye kalmış, çalarız hep. Banemer'ımız geldi. Lavakka Saturnita Saturnit Las Lavakkas. Abi bu ne? Bu ne? Bu ne abi? Uçan brainrotlar. Aa, arı. Çıktarayla bisikleteyla geldi. Aha, arı dur, arı var yukarıda. O arıyı alacağım. Fly.
Los Hotspotsitos.
Los Hotspots.
Los Trallaleritos.
Bu item, item dedi. Aa patates adam geldi. Aa aklıma arkadaşlar bir şey geldi. Dur bir uçan arıyla. Aa uçan arı çalışmıyor mu? Aa çalışmıyor uçan arı. Tıklıyorum olmuyor, neyse. Bana emir çalışıyor en azından. Neyse. Lava spin arkadaşlar ya. Ne lava spin'i? Ya çevirdim. Abi orkaler orkala <laughs> çıkardım tek de. Hayır. Hayır satacağım ben la bu orkaları orkalayı. Geldi mi? Gelmedi değil mi? En üst katıma mı geldi? Gelmesin. İstemem. İstemem benim. Abi hangi bot Mateo aldı şunların arasından? Aa Dragon.
Dun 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 dun. Abi abi ya gidip dragon mu alıyorsun? Tralala tralala.
Tegola.
Bana emirle vuruyorum, adamlar göklerde kartal oluyor. Ben şunu merak etmiştim. Abi uçan brainrotlar var ve orada el, eksi elli K'lık pet mi? Abi şaka mı bu? Aa, çiçeğe girmiş tavuk. Tavuk. O ne? Aa, rainbow. Arkadaşlar benim base'im rainbow olduğu için rainbow tavuk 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 kıt kıt kıdak. Rainbow mu? Aha rainbow. Tavuk. Lan Trippi Troppi bunlar görüyor. Ya çal lan çal Trippi Troppi'yi, ben gene base'ime spawn ederim. Abi ben göremiyorum bu Trippi Troppi'yi. E ben göremiyorum. Ne oldu? Aa, benim çikinlerim duruyor.
Los Tralaleritos.
Aa. Abi ben bir lava Trippi Troppi alabilir miyim bir?
Trippi troppi troppa trippa.
Abi bunun kafası niye çıkıp geri giriyor? Abi aldım, yok oluyor pet. Nasıl ya? Kendi base'ime spawn edeyim.
Burrito bandito
Aa. La yok olmuyor.
Los
Neyse abi ya. En azından size buradan petleri gösterebildim. Oyunu da gösteririm. Abi niye? Neyse hadi pet çalalım. Pet çalalım ve satalım. Pet zaten bizde gözükmüyor. Adamlara dağıtalım. Buradaki petler tabii ki de çalınmıyor. Niye? Çünkü bura boş. Abi adam diamond yapmış bak. Abi şu tavuk ordusu benim. Abi tavuklara bak. Buranın base, base dolu deme. Aynen öyle dayı. Abi gel şuraya şu. Gel. Gel şuraya. Abi görünmezlik pelerini al. Abi Medusa al. Medusa alır mısın? Aldı. Aha abi. Şunu da al. Klonlama eşyasını çok seviyorum ben. Nükleer slap, nükleer slap.
Los Tralaleritos.
Abi body swap. Al. Şu şeyden de al.
Stampino Libertino. Stampino Libertino.
Şu slap.
Den aldım ve neyden alacağım söyleyeyim mi size? Body swap aldım. Tamam, başka bir şey almayacağım. Abi body swap nasıl? Body swap atacağım. Atılmıyor abi, niye atılmıyor body swap? Klonla. Abi klonlama işareti bu çalışıyordur.
Girafa celeste.
Abi çalışıyor ya. Korktum da adam uçtu. Yazık lan adama. Aa, yeni gelen pet arkadaşlar, size bunu göstermek için alacağım. Gösteremem ki abi. Böyle arkadaşlar yeni gelen pet.
Chicleteira bicicleteira.
Hayırdır, bende de var Banemir. Banemir fight mı? Banemir fight mı? Banemir, Banemir gel. Banemir, Banemir, Banemir. Abi Banemir fight. Banemir, Banemir. Ban Emar, Ban Emar fight. Ban Emar, Ban Emar seni yiyeceğim. Abi böyle oyunlarda bug oluyor. Abi o ne? Abi o base <laughs> ne, ne, ne molisi? Emir'i çekmek istiyorum. Ney? O neydi? Abi common bile çıkıyor bir makineden. Çikiltereyle bisiklete gir. Adam bir şey çıkardı.
Graipuss Medussi.
Grasp, Grapus macısını çıkardı adam. Aa bu ne? Adam çalıyor Lucky Block'lu şeyini. Adam Lucky Block şeyini çaldı, şaka mı? Emir çal, Emir. Emir çal. Emir bende tavuğu. Aldım ki. Bay bay. Ay gidemiyorum. Abi.
La grande combinazione.
Abi şu elli eksik ha. Şu tavuktan istiyorum. Abi sana hayırdır.
La grande combinazione.
Abi seni jelibon yaparım. Abi jelibon da çalışmıyor. Klonla değiş de çalışmıyor. Bak abi klonla da değişemiyorum. Şaka mı? Klon çıkmıyor. Görmezlik pelini. Daha neler? Bu bile çalışmıyor. Abi bu oyun bozuk çıktı. Bir tane bulmuştum. Medusa. Aa Medusa da çalışmıyor. Uçan da o yüzden çalışmıyor.
İsmail'im acıktın mı oğlum?
Evet.
Bicicleteira.
Bu tamamdır. Atripi tropim çalarlarsa çalsınlar. Dur bir. Abi niye hiçbir şey çalışmıyor? Aa. Yok çalışmıyor. Neyse arkadaşlar bozuk bu e, birbirlerine çaldan sonra bu videodan da bu kadar olsun. Her, her şeyini çalıyorlar zaten. Bende gözükmeyen her şeyi. Abi Emir. Sıkıldım ben sana. Satma onu. Tripi trop. Aa satıyor. Satma. Tavuk koleksiyoncusu. Adam uçtu. Aa adamı uzaya gönderdim. Nasıl? Adamın bir şey, karker karkuru var adamın. Astel yazmıyor.
Çalayım hemen. Galero, orkala, orkalero, lirili. Banamır elimde kaldı. Banamır elimde kaldı. Neyse arkadaşlar bu videodan da... Abi vurmazsa Emir bu kadar olsun. Görüşürüz. Abi vurma vurma. Abi ben mi çıkabilir miyim? Abi aç kapıyı. Arkadaşlar açık da yapamıyorum. Abi aç kapıyı. Aç kapıyı tavuk geliyor. Neyse arkadaşlar. Uu, abi o ses ne? Du, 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 du. Neyse. Arkadaşlar tamam o zaman bu videodan bu kadar olsun. Abi yengeç eventi olurken bitiriyorum videoyu. Ben niye böyle zıplıyorum diyorum. Tamam arkadaşlar o zaman bu videodan da bu kadar olsun. Modlu Steal Brainrot videoları için abone olup like atın. Zaten modlu, modluydu ama bozuktu arkadaşlar. Neyse hadi görüşürüz. Kapatamadım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Ya arkadaşlar kapatamıyorum. Neyse arkadaşlar görüşürüz.